P. Brawl Rüzgar'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi diye bir oyun oynayacağız. Hadi o zaman çok geçmeden başlayalım. Arkadaşlar oyunumuzda böyle döner yapıyoruz. Öyle yani ben bayağı biraz geliştim arkadaşlar. Size izleyeceğiz. Biraz fazla ses varmış. Kısalım. Patates Games'i de ilk defa duyuyorum. Ama hemen reklam. Hemen. Ya sabır ya. Sarıllah.
We're closed.
Hadi geç hadi hadi hadi. Evet başlıyor. Döner Efsanesi. Gir. Steam'de mevcut. Bunun Türkçesi bozuk ya. Mevcut Steam'de. Başla güne ne ya? Güne başla. O 899 TL'miz varmış. Bakalım dükkandan neler alabiliyoruz. Ya çok bir şey alamıyoruz.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir, dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Biraz daha biriktirip arkadaşlar şundan alabiliriz.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane.
Evet. Biraz biriktirelim ondan alalım bence daha mantıklı. Şu an 900 liramız var. Hadi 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 sen sor. Hadi ya. Maalesef. Kardeşim kusura bakma. Hadi hadi al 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 tamam. Ver paranı da. Hadi kardeşim. Ha, o kadar şey aldım. O kadar ama gerçekten. Oy annem. Ben bunu vermem ya. Çok az para verir kesin. Buradakini vereceğiz. Oy. Al bakalım. Bu daha fazla para verir diye arkadaşlar. Para göz birisiyim. Maalesef ki bu oyunda öyle. İşte para toplamak önemli. Ne kaçıyorsun oğlum ya? Of, hep şuna bıktım ben. Ağla tamam mı? Sulu göz. Vermeyeceğim sana kudur. Başörtülü dindar bir teyzemiz geldi. Oh aman tanrım. Patates bitti.
Ben bu dindar teyzeyi çok sevdim. O yüzden ona vereceğim. Hemen de şey yapalım bunlarımızda. Tamam. Ta kudur sen kudur. Ya sen de kudur ya sen de vermiyorum kardeşim, Allah Allah. Bu doğru mu? Heh, o geldi. Kudurun tamam mı? Şunları da alayım da. Evet. Çok şey istiyor. Ama bayağı para verecek. Oha oha. Oha. Bu kadar para vereceğini hiç sanmamıştım ya. Şu işe bak arkadaş. 1025 lira mı? Başka bir şey de alabilirim. Ben artık çok param var sonuçta, zenginim kardeşim. Tamam kardeşim. Hadi bay bay.
Emrinizdeyim.
Böyle çok para veriyor ya. Of. Çok iyi. Yanmadan alayım. Aman yanar manar şimdi. Uyurken ellerini açıp kapıyor. <laughs> Yeni fark ettim. O 1100 lira olur bu kesin yani. Şunu al. Şunu da al. Sinirlenme abicim. Ay, altın dişi var. Bu çok çirkin. Seni gönderelim hadi. O sırada şu kızı çok sevdim. Onu hemen bir yapayım. Patatesi var, patatesi. Eyvah eyvah eyvah. Anam abi bizim etme lütfen lütfen, verdim verdim. Heh. Tam para. Tamam hadi şükür. Sen al, sen al. Bekle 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 bekle. Küçük gitme gitme. Ben şey tipine kurban olurum ya. Çok tatlısın. Al ye. Bekle bekle sakın. Gitme gitme. Gitme ama. Aa. Ne kadar tripkoliksin sen. Kudur. Al bakalım. Ver paramı. Ha, tamam. Sadece şuradaki şeyi adama yetiştirebilirim. <gasps> Ah, veremedim. Gün bitti. 1125 liramız var.
Bence en işime yarayacak şey bu arkadaş ya.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız ol.
Bu ne?
Döneri elinizle sarmayı bırakın.
Büyük.
Bu cihaz sizin için yapar.
Bu.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
<laughs> Bilmiyorum, bu daha iyi ama.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için.
Gerçekten ben bunu alacağım. O bir yer daha oynayalım, ben onu alıyorum. Ya şu reklamlara da bıkıyorum arkadaşım ya. Zaten biliyorsunuz çok büyük bir kanal olamadığımız için öyle programlar koymuyorum çünkü. Abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Büyük güçlü bir kanal olalım lütfen ya. Ama bu reklam bitmeyecek gibi ya. Bekle bir üstteki saçsızlığı görmemişim, pardon. Bir dakika, bir şeye bakacağım arkadaşlar. Hemen bir şeye bakacağım. Tamam.
Sorun değil. Ne istersen.
Aç aç. Sorun sorun. Oy. Tek döner isteyenleri veremeyeceğim arkadaşlar. Aa, git be. Gerizekalı bir bok bile alamadı. Neden dövüyorum söyleyeyim mi arkadaşlar? Hevesleri kursağında kalsın diye. Yani buradan geçerlerse dövmeden arkadaşlar. Yani şey yapacakları için.
Yani buraya diyecekler bu adam bana bir bok yapmıyor. Ben hep buradan geçeyim diyecekler. %100 neden bu kadar az para veriyorsun kardeşim ya? Geçen abi vallahi yemin çok şey verdi. Çok fazla mutlu oldum. Sen de git. Aa, ne bekliyorsun ya? Vermeyeceğim. Kör. Hadi ver paramı kardeşim. Boş yapma ya. Hı, tamam. Al, al. Hadi bay bay. Bak ben bu abi çok seviyorum. Çok yakışıklısın dedeciğim. Ben sana veririm. Sen tanıdıksın ya. Nasıl mı alır abicim, sen tanıdıksın.
Anlaştık.
Hı, anlaşmadık anlaşmadık. Zıkkımın kökü. İş için gerekli bu ya abicim ya. Anlamak istemiyorsun. <gasps> Eyvah ben sana vermeyi unuttum abi. Vallahi kusura bakma ben seni unutmuşum. Ha, vallahi kusura bakma çok yakışıklısın. Sen çok az para veriyorsun. Al abicim sen. Rahatına bak. Bu yanda. Bak dilenci sana veriyorum. Gidip kaçıyorsun ya. Unutma sakın. Tamam abi lafım olur. Unutmam. Bak bir daha unutursan seni döverim. Tamam. Tamam abi. Hı. La gitme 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 lan, paramı ver. Bak böyle döverim dedim seni, başını tutarsın. Özür dilerim. Ay, defol git. Bir daha vermiyorum sana mama falan. Ay mama demişim ya. Dilenci yani arkadaşlar. Ona göre bana. Kusura bakmayın. Biraz ayıp oldu yanında söylemem ama. Bence ayıp değil. Gebersin. Hiç acımıyorum yemin ediyorum böyle fanlara. Ay çok uzun kaşlara bak ne kadar çirkin olmuş. Abi böyle kızacaksınız gidin başka yere ya. Küçük çocuklara vermiyorum. Az para veriyorsunuz. Al al. Ne bağırıyorsun be? Ha, bu küçük çocuk bana yemin ediyorum ne yaptın be ya? Küçük çocuk. Of. Neyse bu kadarmış. 1349. Gün bitti.
انتهى اليوم.
The day is over. El
Gelelim dükkana. Hı. Bakalım bakalım. Bu ne?
Çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldurur.
T.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın. Pişman olmazsınız.
Patates kızartması makinesi.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor.
Hatırlatıyorum ama bu hala unutuyor ya.
Bu dilenci sizden çalışanınızı eğitime gönderin.
Bunu.
Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Ben bunu alacağım abi.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Yemin en işime yarayacak şey bu olacak. Ben biraz paramı biriktireceğim. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Eğer beğenirseniz lütfen yorumlara yazın ve abone olun arkadaşlar.
Yeni yıl hediyelerinin tam zamanı. Akıllı telefonlardan kahve makinesi.
Cidden çok istiyorum. Yani bu videoyu göndereceğim. Bakalım arkadaşlar, eğer beğenirseniz. Gerçekten size bakın. Çekeceğim diyorlar diğer YouTuber'lar. Çekmiyorlar ama bakın size yemin ediyorum ki çekeceğim ikisini. Gerçekten. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Duymuş olduğunuz gibi yarın hedefimiz o çalışanı eğitime gönderip akıllı etmek. Neyse, bize doldurması gereken şeyleri dolduracak. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Ya yemin ediyorum kapatmadan önce size bir şey söyleyeceğim. Bu oyunun Türkçesi bozuk. Başla güne nedir? Başla güne nedir? Oyun ilerlemeniz şu an mı? Tövbe tövbe, şu an oyun ilerlemeniz. Ah. Ha, benim Türkçem bozuk. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.